Hadi. Spike alın size.
Av başladı.
Ananı bıçak yedim, mal mısınız? Neredesiniz?
Benim var ya o
Hadi artık zafer.
Sıkıyorsa eklesene amına.
Tam raporlamayacağız, söyle lan.
Yok la yok buradan.
Oğlum ne yapıyor burada?
Gel gel acı attıralım. Gel gel a gel.
Acı attıralım.
Önden gidelim.
Ah be Phoenix.
Allah amına.
Merhaba.
Oğlum elini niye E alıyorsun?
Merhaba.
Ellere bak.
Dolduruyorum.
Bana basmak için.
Savaş.
<laughs> Kapı sallıyor.
Merhaba. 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 Yak burayı reis. Merhaba. Dolduruyorum.
Öldüm amına s**eyim.
İşi bitti. Merhaba.
Jet nerelisin sen?
Isparta.
Öyle bir il mi var lan?
Ay amına. Ama İzmir'de.
<laughs>
Ben beni kör diye bir şey yapar mısınız? Ne yapalım gerizekalı? <laughs> Yazdığı şeye bak.
Kanka,
Oğlum seninki niye Merve?
ya Merve değil, Mör bu kelime ya. Değiştireceğim zaten. Adım daha bir ay olmadı. 50 tane istek geldi. Her maç sonunda üçer tane istek geliyor ama kaç takımda.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
<laughs> Bir de böyle bir şey yapmayacağım. Ananızı parçalayacağım artık.
Benim mikrofon bassana.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Reyna ben seni çok iyi anlıyorum bak. Gerçekten seni
Biz istek atmayacağız söz. Spike bu Raze'de çamur malı atabilir. Biz atmayacağız. Bak biz atabiliyormuşuz.
Omen gel beni bir öp bakayım.
Yaz.
Hayır ama elektrik almam lazım. Ulti açamıyorum.
Reyna versin sana elektrik.
<laughs> Allah'ım dur.
Çarpıldı.
Teşekkürler Reyna.
Ya bu da erkek.
Olaya bak. <laughs> Bu da erkek.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Yerde. Kendin kaşındın.
Oğlum operatör nerede?
Ne oğlum sen taşaklıgillerden misin? Yok.
Ya taşaklı nasıl oluyor?
Ne demek nasıl oluyor?
Bayağı.
Sen bilmiyorsun bu işleri.
Çek çek.
Gel la gel.
<laughs> Direkt alıyorsun ya, çok komikti.
Alın size. Dikkat.
Ananı sikeyim, yanlış yere taşıdım. Ya sikeceğim. Gördün mü kanka? Çok korktum amına. Bıçak çizin onu, çizin o pici.
Bıç bıç bıç.
Çizin o pijlemeyi.
Hiç
Koyayım anasını s**in ha.
Öldüm.
Oğlum
Ne yapıyor lan?
Alın size.
Kesin o pici de kesin.
Ne? Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. E doğarken ağladım.
Sen yine oraya mı çıktın? İn aşağı.
Senin ekran var ya kapkara.
Ne lan?
Ya kuş ne şerif.
Ne haber?
Ne haber?
Ne? Spike'ımız düştü.
Sen göster abi silahı.
Ah, kızdım ama.
Bu ne la? Abo.
Vur şunu.
Ya oyun gitti.
Bay bay.
Jet de olur.
Biri düştü. Yürü. Dikkat. Bu üç.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Of, elimi kıracağım şimdi. A. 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 Ben ne diyorum ya?
Hadi hadi hadi.